Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Ee, Minecraft Türkiye'nin sayfasında burada sizin skin yükleme göstereceğim. Affedersiniz, skin. Skin, skin değil. Özür dilerim. Evet, e, siz ilk önce internetten şu sayfaya giriyorsunuz. W W W nokta miner nokta com'a giriyorsunuz. Burada böyle e, karakter yaratıyorsunuz. Ya ben şimdi biraz şöyle saçını boyayın. Kafası arkası böyle işte. Böyle saçını falan boyayın. Yüzüne çizik atalım. Tata falan. Böyle bir şeyler siz yapın. Ee, veya burada şeyi görebilirsiniz. Hazırlar da var böyle. İsterseniz bunları da seçip yapabilirsiniz. Bak şurada gömlekli var. Açasın. Saça bak, saç artist. Neyse, böyle yapabilirsiniz. Ayakları falan. Sopalık. Evet, siz de böyle bir şey yapabilirsiniz veya direkt indirebilirsiniz. Burada download'a basıp indirebilirsiniz. Ben indirmeyeceğim. Önceden yaptığım size göstereyim. Ee, benim yaptığım şu anda şu Assassin's Creed duruyor. Ben sizin için yok, bunu değil. Şunu yapacağım. Evet, ilk önce yapacağınız indirdiğinizde bunu yeni adlandır diyorsunuz. Ee, G R koyuyorsunuz ismini. A C R üç mü oluyor? O zaman. Bu da bu da koyak şuna. Yeni adlandır. Şuraya yeni adlandır. Şöyle C R koyun ismini. C R koyduğunuzda e, gelin şuraya masa üstüne. Şuraya çalıştır yazıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Ben sileyim, tekrar yazayım sizin için. Yüzde A P P e, data yüzde yapıyorsunuz. Yani e, appdata yüzde appdata yüzde yapıyorsunuz. Bunu yaptığınızda çıkıyor veya direkt şuraya da yazabilirsiniz. Yüzde A P data Romanik. Bunu tıkladığınızda da yapabilirsiniz. İkisi aynı dosya, fark etmeyecektir. Roman Minecraft'a giriyorsunuz. Ee, bine giriyorsunuz. Şuradan Minecraft diye bir tane dosya var. Şunu bir diyelim. Şunu alıyorsunuz. Ee, RAR'da açıyorsunuz. RAR dosyasıyla açıyorsunuz. Sonra buradan Mob'a giriyorsunuz. Şöyle hemen genişleteyim. Mob'a giriyorsunuz. Buradan Cihar'ı buluyorsunuz. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi Assassin's Creed burada duruyor. Şimdi ben bunu siliyorum. Dosyayı sil. Evet. Şu anda sildim. Ben sonra bunu alıyorsunuz. Bunun bizimki karakterimiz buydu. Bunu alıyorsunuz, buraya atıyorsunuz. Attığınızda buraya gözüküyor. Gördüğünüz gibi karakter burada. Şimdi göstereceğim. Minecraft'ı açıyorsunuz. Önce evet, gördüğünüz gibi böyle bir karakter, saçma bir karakter ama yine de güzel. Buraya ne olmuş ya? Evet, evimde bu göstereyim, yeni yaptım ama bunu videoya koymayacağım. Yine de siz bir şöyle görün. O gördüğünüz şey kaydıraktı. Evet, bu kadar. Skin'ini de gördünüz. Tekrar göstereyim size. Skin'i bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, böyle bitiyor. Ee, iyi günler arkadaşlar. Siz de öğrenmişsinizdir. Yaparsınız. Size güveniyorum.